Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Türkiye'de turizm. Evet, ülkemizde iklim koşulları, yer şekilleri, iklim koşulları hem deniz turizmi üzerinde etkilidir, hem kış turizmi üzerinde etkilidir. Yer şekilleri kış turizmi üzerinde etkilidir. Aynı zamanda çeşitli yer şekillerinden dolayı turizm faaliyetleri gelişebilir arkadaşlar. Jeolojik geçmişinden dolayı mesela jeotermaller yaygındır. Turizm faaliyetleri aynı zamanda bu şekilde de gelişebilir. Kurulan uygarlıklar turizm potansiyelimizi arttırmıştır arkadaşlar. Çünkü Anadolu açık hava müzesi konumundadır. Birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır ve bu uygarlıklardan kalma birçok eser bulunmaktadır. Evet, öncelikle Türkiye'de bulunan bazı doğal sembollere baktığımızda arkadaşlar bunlardan bir tanesi Göreme Peribacalar, Nevşehir. Tabii ki Kula'da da peribacalar var, Manisa. Bunlar doğal sembollere örnektir arkadaşlar. Aynı zamanda Pamukkale travertenleri kireç taşının zamanla çökelmesiyle oluşmuş bir alandır. Türkiye'nin bazı doğal sembollerine örnek verilebilir. Evet, Manavgat Şelalesi Antalya'da, Ihlara Vadisi Aksaray'da arkadaşlar, Abant Gölü Bolu'da, Erciyes Dağı Kayseri'de, Ağrı Dağı Ağrı'da arkadaşlar. Aynı zamanda Uludağ Bursa'da birçok turizm sembollerimiz mevcuttur arkadaşlar. Bunlar doğal semboller olarak karşımıza çıkar. Evet, Türkiye'deki kültürel sembollere baktığımızda arkadaşlar, Türkiye biraz önce dediğim gibi Türkiye açık hava müzesi konumundadır. Kültürel sembollere örneklerden bir tanesi Şanlıurfa'da Harran Evleri. Veya Bursa'da arkadaşlar Ulu Cami örneklerini vermişiz. Baktığımızda Sümela Manastırı Trabzon'da, İshak Paşa Sarayı Ağrı'da önemli bir turizm sembolüdür arkadaşlar. Taş evleriyle meşhur kentimiz Mardin. Mardin önemli bir turizm sembolümüzdür. Aynı zamanda Ayasofya Camisi, Sultanahmet Camisi, Selimiye Camisi, bunlar da diğer turizm sembollerimiz olarak karşımıza çıkar. Evet, Türkiye'nin kültürel mirası arkadaşlar. Uluslararası önem taşıyan, korumaya değer, doğal oluşumlara, anıtlara ve sitlere dünya mirası denir arkadaşlar. UNESCO tarafından yapılan sınıflandırmaya göre somut ve somut olmayan kültürel miras olarak ikiye ayrılmaktadır. Somut miraslara baktığımızda tarihi yapılar, mekanlar ve anıtlardır. Yani somut miraslar dediğimiz arkadaşlar camiler olabilir veya müzeler olabilir. Bunlar somut miraslardır. Somut olmayan miraslara baktığımızda ise arkadaşlar halk hikayeleri, destanlar, masallar, fıkralar, karagöz, kukla ve kına geceleri gibi unsurlardır.
Evet, Türkiye'nin UNESCO tarafından koruma altına alınmış bazı yerleri var arkadaşlar. Bunları tanıtalım şimdi. Selimiye Camii ve Külliyesi arkadaşlar Edirne'de. Surlar İstanbul'da arkadaşlar tarihi kalıntılar yine koruma altına alınan yerlerden. Safranbolu Evleri Karabük'te. Çatalhöyük Neolitik kenti Konya'da ilk yerleşim alanlarından bir tanesidir arkadaşlar aynı zamanda. Evet, Divriği Ulu Cami Sivas'ta, Hattuşa Boğazköy Çorum'da, Ani Harabeleri Kars'ta, Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri Diyarbakır'da. Evet, Nemrut heykelleri Adıyaman'da, Göbekli Tepe Şanlıurfa'da, evet aynı zamanda Bergama Antik Kenti İzmir'de, Troya Antik Kenti Çanakkale'de ve şurada bir bilgi var arkadaşlar, şuna dikkat edelim. UNESCO tarafından koruma altına alınan son kültür varlığımız Göbekli Tepe'dir. Bu da Şanlıurfa'da aynı zamanda. Evet, Afrodisyas Aydın'da, Efes Antik Kenti İzmir'de, Pamukkale ve Hierapolis Denizli'de, Cumalı Kızık Köyü ise Bursa'da arkadaşlar. Peki şurada önemli iki tane bilgi var. Bunlara bakalım arkadaşlar. Şimdi Göreme Milli Parkı ve Kapadokya ile arkadaşlar Pamukkale ve Hierapolis karma yapıda, yani hem doğal hem beşeri miras alanlarıdır. Fakat diğerleri sadece beşeri miras alanlarıdır. Bu ayrıma dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Göreme Milli Parkı ve Kapadokya. Kapadokya'da birçok yeraltı şehri vardır. Kilise vardır arkadaşlar. Pamukkale'de Hierapolis'in varlığı aynı zamanda travertenlerin bulunması karma özellik kazandırmıştır. Yani hem doğal hem beşeri yapılar varsa arkadaşlar bu karma yapıda bir miras alanıdır. Evet, coğrafi işaret kavramı var arkadaşlar. Coğrafi işaret nedir? Herhangi bir ülke, bölge ya da yöre gibi alanlara has ürünlerin yerelliğini koruyabilmek adına alınan yasal tedbirlerdir. Şimdi burada iki tane kavram var arkadaşlar. Menşe adı ve mahreç işareti diye kavramlarımız var. Tüm özellikteki tüm özellikleri belli bir yere ait olan ve başka yerlerde bulunmayan ürünlere menşe adı verilir. Örnek verecek olursak lüle taşı sadece Eskişehir'de. Oltu taşı sadece Erzurum'da. Bu menşe adıdır. Mahreç işareti ise şudur arkadaşlar. Üretimi ve işlenmesi gibi süreçlerde en az birinin sınırları belirlenmiş bir alanda gerçekleştirildiği ürünlerdir. Bize buna örnek İnegöl köfte.
Evet, coğrafi işaretlerin amaçları nelerdir? Bu aslında önemli arkadaşlar. Şu slayta dikkat edin. Coğrafi işaretinin amaçlarına baktığımızda tüketici haklarının korunması. Yani en azından sahte ürünlere tabi kalmamış olurlar. Ürünün gerçek üreticinin haklarını koruması. Taklit ürünlerin engellenmesi. İhracat gelirlerinin arttırılması, tarihsel ve kültürel değerlerin korunması coğrafi işaretlerin genel amaçlarıdır. Evet, coğrafi işaretler kapsamındaki bazı ürünlere baktığımızda arkadaşlar mesela Afyon kaymağı, Kütahya çinisi, Ezine peyniri, oltu taşı, Kayseri pastırması, gemlik zeytini, şile bezi, niksar cevizi, devrek bastonu, salihli kirazı gibi coğrafi işaretler kapsamında bulunan bazı ürünlerimiz mevcuttur arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin turizm potansiyelleri ve varlıklarına bakalım arkadaşlar. Sağlık ve termal turizm. Termal turizmin Türkiye'de gelişmesindeki ana faktör Türkiye'nin genç yapıda olmasıdır arkadaşlar. Peki jeotermal kaynak bakımından zengin olan bir ülke olduğumuzdan termal turizmimiz gelişmiştir. Ve potansiyelimiz yüksektir arkadaşlar. Özellikle geliştiği bazı yerlere örnek verecek olursak Afyon, Bursa, Yalova, İzmir, Denizli, Aydın, Kızılcahamam, Ayaş gibi merkezlerimiz mevcuttur arkadaşlar. Türkiye'nin potansiyeli yüksektir bu konuda. Çünkü Türkiye genç bir ülkedir. Kırıklı yapılar fazladır ve jeotermal potansiyeli fazladır. Son yıllarda arkadaşlar ülkemizde tıptaki gelişmelerden dolayı da saç ekimi, estetik gibi nedenlerden dolayı turist çekmektedir. Evet, kış turizmi. Ülkemiz eğimli bir ülkedir. Aynı zamanda dağlık alanları fazladır. Engebeli alanları fazladır. Kışların soğuk, kar yağışlı geçtiği yerleri fazladır. Bu nedenle kış turizm potansiyeli yüksek olan bir alandır. Evet, önemli kış turizm merkezlerimize baktığımızda Uludağ var arkadaşlar Bursa'da, Palandöken Erzurum'da, Kartalkaya Bolu'da, Kartepe Kocaeli'de, Davraz Isparta'da, Elmadağ Ankara'da, bunlar önemli kış merkezlerimizdir. Ama çok ciddi anlamda turist çekenlerin başında arkadaşlar Uludağ gelmektedir. Evet, yaylacılık arkadaşlar özellikle Karadeniz'de ve Toroslar'da gelişmiştir. Çünkü buralar arkadaşlar yüksek alanları bulunan yerlerdir. Karadeniz'de hem hayvancılık amaçlı hem de turizm amaçlı yaylacılık faaliyetleri var. Toroslar'da ağırlıklı olarak turizm amaçlı yaylacılık faaliyetleri mevcuttur.
Evet, golf turizmine baktığımızda arkadaşlar ülkemizde son yıllarda gelişme gösteren bir turizm sektörüdür. Antalya'da, Muğla'da ve İstanbul'da yapılan bir turizm faaliyetidir. En önemli merkezi de arkadaşlar Antalya'nın Belek beldesindedir. Kongre turizmi genellikle turizmin ölü sezonunda, yani turizmin durgun sezonunda otellerin doluluk oranını arttırmak için yapılan bir turizm faaliyetidir. Kongre turizminde en önemli merkezlerimize baktığımızda İstanbul, İzmir, Antalya ve Ankara'dır. Özellikle Antalya kış döneminde ciddi anlamda kongre, toplantı gibi etkinliklere ev sahipliği yapmaktadır. Evet, inanç turizmi pek çok kültüre ev sahipliği yapan ülkemizde farklı dinlere ait yapılardan dolayı turist çekmektedir arkadaşlar. İstanbul, İzmir, Hatay, Trabzon, Van gibi yerler. İstanbul'da arkadaşlar Hristiyanlara ait çok yapıda çok sayıda yapı bulunmaktadır. İzmir için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Hatay farklı dinlere ait yapılar bulunmakta. Trabzon'da en önemli merkez arkadaşlar Sümela Manastırı'ydı. Van'da arkadaşlar yine farklı dinlere ait yapılar mevcuttur. Evet, yat turizmi. Yat turizminin gelişmiş olduğu yerlere baktığımızda arkadaşlar genellikle koyların yaygın olduğu yerler. İzmir, Kuşadası, Bodrum, Datça, Marmaris, Göcek yat turizminin gelişmiş olduğu yerler. Evet, deniz turizmine baktığımızda en önemli iki merkezimiz Akdeniz ve Ege bölgesidir. Özellikle Akdeniz ve Ege bölgesinde güneşli gün sayısının fazla olması, yaz döneminin erken başlaması deniz turizminin potansiyelini arttırmıştır. Fakat şuna dikkat edelim arkadaşlar. Güney Marmara deniz turizminin geliştiği alanlardan bir tanesidir. Fakat çok fazla tercih edilen bir bölge değildir. Çünkü su sıcaklığı düşüktür. Karadeniz'de bulutlu gün sayısı fazla. Bulutlu gün sayısının fazla olması deniz turizmini olumsuz etkilemiştir. Ülkemizde gelişen turizm faaliyetlerinden bir tanesi de dağcılıktır. Yani alpenizm. Dağ yürüyüşü, kamp kurma ve tırmanma gibi faaliyetleri kapsıyor dağcılık turizmi. Ağrı Dağı, Beydağları, Erciyes, Kaçkar, Süphan, Nemrut gibi dağlık alanlarımızda bu turizm faaliyeti gerçekleşmektedir. Evet, mağara turizmi özellikle karstik yapılardan dolayı ülkemizde mağaralar yaygındır arkadaşlar. Ve bölge olarak da baktığımızda Akdeniz bölgesinde karstik araziden dolayı mağara sayısı oldukça fazladır. Bazı mağara örneklerimize baktığımızda Karain, Beldibi, Narlıkuyu, Cennet Cehennem bunlar bazı mağara örneklerimizdir. Evet, bilgi notumuz önemli arkadaşlar. 2016 verilerine göre turist sayısı bakımından dünyada 10. sıradayız. Ancak turizm gelirleri bakımından 14. sıradayız.
Peki arkadaşlar, Türkiye'de en çok turist çeken coğrafi bölge neresi gibi bir soruyla karşılaşırsak eğer, en çok turist çeken coğrafi bölgemiz Marmara bölgesidir. Çünkü İstanbul 12 ay boyunca turist çeken bir kenttir. Çünkü tarihi turizm çok gelişmiştir o coğrafi alanımızda. Evet arkadaşlar, ülkemizde turizm politikalarının ana hedefi turizmi geliştirmek, istihdamı arttırmak, aynı zamanda döviz girdisini arttırmaktır. Peki maddelere baktığımızda arkadaşlar, turizm geliri açısından ilk 5 ülke arasında yer almak hedeflerden bir tanesidir. 2016 yılında arkadaşlar Türkiye 10. sıradaydı. Peki turizmi uluslararası marka haline getirmek. Yani Türkiye'yi çok önemli bir turizm bölgesi haline getirmek hedeflerden bir tanesi. Ulaşım ağını geliştirerek turizmi buna paralel olarak geliştirmek. Turizm faaliyetlerini yaparken daha çevreci yaklaşımlarda bulunmak. Bu da sürdürülebilir bir turizmi ortaya çıkaracaktır. Yani kapasiteyi aşan turizm faaliyetlerinden kaçınmak. Ülke değerlerinin dünyaya tanıtılmasını sağlamak. Bu da tabii ki turizm potansiyelini artıracaktır arkadaşlar. Gelen turist sayısını arttıracaktır. Alternatif turizm faaliyetlerini yaygınlaştırmak. Mesela bu dağcılık turizmi olabilir, jeotermal turizm olabilir, kongre turizmi olabilir. Alternatif turizmi yaygınlaştırırsak arkadaşlar, turizmin ölü sezonunda yine gelecek olan turist sayısı artacaktır. Evet, hedeflerden bir tanesi, ana hedef zaten arkadaşlar, gelecek turist sayısını arttırmak. Dış ticarette meydana gelen açığın bir kısmının turizm gelirleriyle kapatılmasını sağlamak. Aynı zamanda turizm faaliyetlerinde istihdam oranını artırmak Türkiye'nin turizm politikalarının hedefleri arasında yer almaktadır. Evet arkadaşlar, Türkiye turizmi ile ilgili testlerinizi çözebilirsiniz. Hoşça kalın.